Yücel ikimizin ortasına kor ateşten bir lokma bıraktı. İkimizden biri onu yutacak. Ben oğlumu öldürdüm. Ben babamı öldürdüm. O lokmayı ben yuttum. Ben yuttum. Ben onu boğazımda ömrümün sonuna kadar yana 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 taşırım. Taşırım. Ben ailemi korudum aslan parçası. Sen ne demiştin bana? Ne sormuştun? Sen babama niye sıktın mı? Ne, niye sıktın? Öyle mi sormuştun? Ben babama bu yüzden sıktım abi. Oldu mu? Ha? Yeter mi?